Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle TikTok'ta nasıl kolay video indireceğinizi göstereceğim. İsterseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, önce TikTok'umuza giriyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle herhangi bir videoya bakın. Ekrana böyle basılı tutun. Bakın burada videoyu kaydet var. Ona böyle basın. Bakın videomuz iniyor. Şu an %0. Evet arkadaşlar, bakın indi. Şimdi galerimize girip bir bakalım. Evet arkadaşlar, bakın burada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videonun devamını gelmesini istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.